Algoritma. Herkesin kelime olarak bildiği ama gerçekten ne olduğunu çok az insanın bildiği bilgisayar terimlerinden sadece biri. Bu videoda size ortamlarda sorduklarında kısaca cevaplayacağınız şekilde algoritma nedir bunu anlatacağım. Her zamanki gibi işi daha iyi kavrayabilmek için biraz geri gitmemiz gerekiyor. İlk bilgisayarlar, yani düşünebilen makineler bu bilimde öncü kişiler tarafından tasarlanırken bu düşünebilen makinelerin temelde dört fonksiyonu yerine getirmesi gerektiğini fark etmişler. İşte bu basit gibi görünen dört adım tüm bilgisayarların temelini oluşturuyor. Aslında bu temel adımlardan ilkini, yani girdileri ben bir önceki videomda sizlere açıkladım. Linki açıklamalarda ve kartlarda bulabilirsiniz. O videoda olduğu gibi bilgisayarlara girdiler elektrik yoluyla sıfır ve bir olarak iletiliyor. Sonrasında bilgisayarların içinde bir yerde bir şekilde bu bilgiler işleniyor ve çıktı olarak sunuluyor. İşte bu girdiler ve çıktılar arasında kalan işlemlerin tamamı algoritmalar sayesinde gerçekleşiyor. Çok basit olarak algoritma belli bir problemi çözmek için sırasıyla oluşturulmuş adımlar diyebiliriz. Şu an takip ettiğim kursta linkini yine açıklamalarda bulabilirsiniz. Muhteşem bir örnekle gerçekten açıklamışlar. Ben de size aynı örneği vermek istiyorum. Şimdi bir telefon rehberi düşünün ama böyle eskilerden, yani yazılı olanlardan. Aslında yaşım kurtarıyor ama açıkçası ben de hiçbirisini alıp kimseyi aramadım. Bu kalın, içinde bir sürü numaraların yazdığı, isimlerin yazdığı telefon rehberini bir hayal edin. Bu yüzlerce sayfadan oluşan ve alfabetik sıralanmış bir sürü ismin ve telefon numaralarının olduğu bir kitap düşünün. Bu kitap içinde diyelim ki Mehmet Sönmez diye birisini arıyoruz. Yani bu adamın telefon numarasını bulacağız ve bu adama ulaşmak istiyoruz. Nasıl ararsınız bu ismi? Mesela ilk olarak ilk sayfadan başlayıp tek tek tüm sayfaları kontrol ederek bulabilirsiniz tabii ki, ama sizin de tahmin edeceğiniz gibi bu biraz uzun sürebilir. Belki atlaya atlaya bakabilirsiniz sayfalara ama bu sefer de Mehmet Sönmez'i bulunduğu sayfayı da atlayabilirsiniz. Yani böyle bir durum da var. Tekrar başa dönmeniz gerekebilir. Aslında bunlar çok mantıklı yöntemler değil. Yani bir insan bu rehberi eline aldığında muhtemelen ilk sayfadan başlamaz. Bu ismin M harfiyle başladığını biliyorsunuz. Kitabın alfabetik sıralı olduğunu da biliyorsunuz. Yani ortadan bir yere açarsınız herhalde içgüdüsel olarak. Ama bu ilk saydığım iki yöntemde sonuçta bu problemi, yani bu Mehmet Sönmez'i bulma problemini çözmek için kullandığımız yöntemler olabilirler. Ve bu yöntemlere de işte biz algoritma diyoruz. Yani bir probleminiz var ve problemi çözmek için kendinize adım adım yöntemler belirlerseniz bir algoritma oluşturmuş oluyorsunuz. Bu iki yöntem yerine biraz önce söylediğim üçüncü yöntemi deneyelim. Rehberi elinize alın ve ikiye bölün. Eğer böldüğünüzün içinde M yoksa o bölümü atın gitsin. Çünkü artık Mehmet Sönmez'in o sayfalarda olmadığını biliyorsunuz. Bir sonra elinizde kalan bölümü bir kez daha bölün. Yine M yoksa yine o bölümü atın. Elinizde kalanı tekrar ikiye bölün şeklinde elinizde tek bir sayfa kalıncaya kadar bu işlemi yaptığınızda sonuçta Mehmet Sönmez'in bulunduğu sayfayı bulmuş olacaksınız. Şimdi kısaca bir geriye dönüp bir göz atalım. Size üç farklı algoritma anlattım ve her birini tekrardan bir inceleyelim ve bakalım hangisi bize en kısa sürede çözüme ulaştırmış olacak. İlki tek tek bakmaktı ki en iyi ihtimalle aradığınız kişi A harfiyle başlasaydı oldukça kısa sürede sonuç verebilirdi bu yöntem. Ama kötü ihtimalle Z ile başlasaydı işimiz oldukça zor olurdu. Yani belki dokuz yüz civarında sayfa aramamız gerekebilirdi. Bu durumda ikinci örnek belki daha hızlı sonuç verebilirdi ama sonuç vermeme gibi bir olasılığı da olduğu için bu yöntem çok da sağlıklı çalışan bir yöntem olmayacaktır. Üçüncü olarak da ortadan bölge algoritması ile ilk adımda bin sayfalık kitabı, ikinci adımda beş yüz, sonra iki yüz elli, yüz yirmi beş şeklinde yaklaşık on adımda tek sayfaya indirgemiş oluyorsunuz. Yani gördüğünüz gibi hepsi birer algoritma ama üçüncü yöntem size çok daha hızlı sonuç verebildiği için bu yöntemi kullanmanız sizin için çok daha faydalı olacaktır. Şimdi bu örneği kullanarak gelin sizinle ilk algoritmamızı yazmaya çalışalım. İlk olarak ne yaptık? Telefon rehberini al. Sonra rehberin ortasını aç. Sonra sayfaya bak. Dördüncü adım ise eğer Mehmet o sayfadaysa Mehmet'i ara. Değilse Mehmet kitabın ilk yarısında kaldıysa kitabın ilk yarısının ortasını aç. Ve buradan sonra üçüncü adıma geri dönebiliyorsunuz. Yani tekrar sayfaya bak, Mehmet o sayfadaysa Mehmet'i ara gibi gibi bu şekilde devam ediyor. Eğer bunlar da değilse Mehmet kitabın ikinci yarısında kaldıysa kitabın ikinci yarısının ortasını aç. Aynı şekilde yine üçüncü adıma geri dönüyoruz burada. Yani sayfaya bak, Mehmet o sayfadaysa Mehmet'i ara şeklinde devam edecek. Eğer bunların hiçbiri değilse Mehmet o rehberde yoktur, rehberi bırak. Bu yazmış olduğumuz algoritmada aslında biz birçok temel programlama konseptlerini kullanmış olduk. Tabii bunların şu an farkında değiliz ama ilerleyen videolarda e, inşallah size bunları da anlatmaya çalışacağım. Mesela şu an kırmızı renkle gösterdiklerim programlama dilinde bunların hepsinin ortak bir adı var. Bunlara fonksiyonlar deniyor. Yani burada fiiller programlama dilinde fonksiyonlar olarak karşımıza çıkıyor. Ya da şu an mesela sarıyla gösterdiklerim ise bunlara koşullar deniyor. İngilizceleri conditions ve şu şekilde çalışıyor. Eğer işte Mehmet o sayfadaysa Mehmet'i ara. Değilse başka bir şeyi kontrol et. Doğruysa şunu yap. Bu da değilse başka bir şey kontrol et. Doğruysa şunu yap. Hiçbiri değilse de bunu yap şeklinde bir yani bir koşula dayalı olarak programı ilerletmiş oluyorsunuz. Oldukça kullanışlı ve tüm programlama dillerinin temel konseptlerinden bir tanesi bu koşullar. Şimdi maviyle gösterdiklerim ise bunların İngilizcesi Boolean Expressions olarak geçiyor. Aslında bunlar iki cevabı olan sorular gibi düşünebilirsiniz. Yani evet ya da hayır olarak ya da bir ya da sıfır gibi sadece iki cevabı olan sorular. Mesela Mehmet o sayfadaysa. Tabii bu tam soru gibi değil ama e, soru olarak sorduğunuzda Mehmet o sayfada mı şeklinde bir şey ortaya çıkıyor. Ya da Mehmet'in e, Mehmet kitabın ilk yarısında mı kaldı gibi e, soru olarak bunları düşünebilirsiniz. Yani iki cevabı olan sorular sadece evet ya da hayır cevabı olan sorular olarak düşünebilirsiniz. Çünkü doğruysa alttaki kodları yap, değilse bir sonraki şeye geç gibi bir sistemle çalışıyorlar. Son olarak da geri dön komutu da aslında programlama dillerindeki döngüleri yani loop'ları temsil ediyor. Loop'lar da bunlar da adı üstünde döngü olarak çalışıyorlar. Yani belli bir kodu tekrar tekrar çalıştırmaya yarıyor. Sizin istediğiniz tabii özelliklere göre bunun tekrarını, işte nerede tekrar bırakması gerektiğini falan siz kontrol edebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu videoda size kısaca algoritmaların ne olduğunu ve neden kullanmamız gerektiğini anlatmaya çalıştım. Ayrıca ilk algoritmamızı da yazmış olduk. Birçok önemli temel yazılım unsurunu da bu algoritmada kullandık. Bir sonraki videoda Scratch programı ile ilk kodlarımızı yazmaya başlayacağız. Scratch M I T tarafından tasarlanmış görsel bir programlama dili. Kullanması çok basit, merak etmeyin. Gelecek videolarımı da kaçırmamak için kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.